Brain Test başlıyor.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Brain Test'in altıncı bölümünde olmamız lazım. Bu denklemi düzeltebilir misin diyor. Ne yapacağız kesin buradan var ya çubuk.
Aa, önce evet evet çubukları alıp götürüyorduk.
Ha, çubuk bak bir dakika. sekiz zek. Çözdüm. Bu kadar. <laughs> Canlar oyuna çok hızlı başladı.
Çok harika.
Kibritlerle çok oynuyorsun. Bir yerini yakma diyor. Kesinlikle canlar böyle şeylerle oynanmaz zaten. Kesinlikle.
Evet. Meyveleri belli bir sıraya göre dizebilir misin?
Hmm, elma, vişne, üzüm, muz. Ne sırası ama canlar burada var ya, siz beğeni atarken güzel güzel abone olmayan canlar abone olup bildirimleri açan ilk canlar en erken izleyen canlar oluyor.
Ya bu
Onlar gerçek can alıyor. Bildirimleri tümüne çevirirken biz meyveleri düzenleyelim. Belli bir sıra ama ne sırası? Bir tane var, iki tane var, üç tane, üç tane var.
üç tane fazla yanlış oldu.
Tamam tamam bir dakika bir dakika şu bir. Bir dakika nasıl sileceğim?
Gönder de gönder de gönder de.
Gönderdiğim yanlış olsun.
Şimdi bir, iki, üç, dört.
Bir tane, iki tane, üç tane çoklu.
Huu, çak, harikasın.
Biz zekiyiz. Canlarla birlikte zekiyiz.
Karnımı acıktırdın, gidip biraz meyve yiyeyim.
Meyve çok sağlıklı canlar. Abur cubur yiyeceğine meyve yiyeceksin.
Afiyet olsun.
Yaşasın doğum günü. Sence doğum günü çocuğu kaç yaşında? Hmm.
Say bakayım kaç tane mum var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başka bir yerde mum var mı?
Bir şey diyeceğim ama. Bu pasta çok mu devasa büyük bir pasta? Hayır.
Aşağıdan çıkıyormuş. bir, iki, üç, dört, beş.
Gördün mü? beş yaşındaymış.
Güzel can, bizi kandıramıyorsun. Artık yüz on yedi bölüm oynamışız yani. Yaramaz mumlar.
Yaramaz mumlar. <laughs> Aynen.
<laughs>
Woo, hedefi vurmasına yardım et lütfen. Ama bu çok küçük, hedef gidiyor mu?
Bunu nasıl vuracak ama bak sarı atıyor. Dostum senin gözün kör mü?
Evet.
Buraya niye atıyorsun?
Ya aşağı eğmesi lazım. Aşağı eğme.
Hedef büyüdü.
Nasıl yaptın onu?
Vurduk.
Çok iyi.
Çok güzel yaptık canlar. Hedefi büyüttüm. Hiç bilmiyorum nasıl yaptım. <laughs>
Biri bu kıza okçuluğu bırakmasını söyleyebilir mi?
Bence de canlar göremiyor. Daha da şat. Biz hep hedefi büyütmesek bu vuramayacaktı yani.
Atıyor. Vuramayacak. Aha, peynir.
Fareye peynir alması için yardımcı olabilir misin de her yerde kedi var dostum. Sen gel buradan.
Bir dakika, şuradaki, evet onu aç.
Açacağım sanırım. Açtım. Gel dostum gel gel buradan.
Gelsin, o tarafa gitmesin, aşağı dönsün.
Ee, bu Burayı da açayım.
Orayı da aç.
Burayı da açayım. Burayı da aldım.
Orayı da aç. Evet tamam, başla.
Başla dostum.
Nasıl geliyor? Çok hızlı geldi.
Çok acıkmış bir fareymiş canlar. Çok çok hızlı hızlı geldi.
Evet. Fare de olsa yardım etmeden duramıyorum.
Tekiri var ya, kendi kedisi farelere yardım etmiyor.
Soru işareti yazan yere ne gelmeli?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yok. O zaman A. <laughs> altı mı yazacağım?
Hayır.
Yazılıyor mu? Hayır.
Bir, iki.
Birinci harf bir, A, B, C, D, E, F.
Ne geldi benim aklıma?
Hayır.
Araba vites. Bir, iki, üç, dört, beş.
iki. Ha, R gelecek. Sen zekisin ya. Sen zekisin. Benim aklıma gelmemişti.
<laughs>
Hey gidi günler.
Araba kullanmak ayrıcalıktır. <laughs>
Hangi araba en... Aa, hangi araba en yavaş?
İyi de bakmadık ki. Bir dakika.
Şu an mavi bayağı hızlı geliyor.
Hangisi yavaş? Sarı mı?
Ha, bence şey. Hayır, sarı o zaman.
Hayır sarı.
Hayır, mavi mi?
Hayır.
Hayır.
Kırmızı o zaman.
Araba duruyor. <laughs> Bu tarz bir şakanın modası hiç geçmiyor diyor. Bence de birinci bölümlerde yapmıştı canlar. Gidip yazıyı işaretlettirdi bize.
Ya var ya, bu denklem nasıl çalışır? Hadi bakalım.
Hmm, bu denklem çalışmaz dostum.
Ha gidiyor. İşte böyle çalışır.
beş eşittir beş.
Tamam beş üstüne tıkla bence. beş eşittir beş. At onu sayfadan. Sayfadan at denklemi.
Attım.
Evet bak.
<laughs> Çok kolay oldu.
İşte böyle çalışıyor.
Basitmiş dostum. Ekranın dışına attıklarına ne oldu Allah bilir değil mi? Önemli değil, yapacak bir şey yok.
Wow, yeni filmim için beş aktör lazım. Kimi elesek acaba? Burada altı tane var.
Hmm. Bence bu. Niye biliyor musun? Ya bu şey duruyor.
Neden?
E, masum duruyor böyle. Ben oynayamam diyor. Buna bu rol verecekler, ben yapamam filan diyecek gibi duruyor.
Hayır, bence çok karizmatik duruyor böyle.
Nasıl seçiyor?
Bakıyor.
Seçemiyoruz da. Aa.
Ama başka, bu da aşçı gibi ya. Şu sanki.
Ama seçemiyoruz da. beş aktör lazım. Bunu altı yapalım.
Ay altı da olmuyor.
Hiçbirine tıklanmıyor biliyor musun?
Ya var ya. Aa, ya, ya, şapka düştü, kel göründü.
Aa!
<laughs> Konuşamadım.
Bu oynayamazsın dostum. Seni böyle al <laughs> Seni böyle alalım yakışıklı dışarı diyor.
Alın yakışıklı dışarıya diyor.
Sağdaki çocuğun kartopu savaşı kazanmasına yardım et. Hmm, kartoplarını ona verelim bence.
Evet hepsi senin olsun, al. Al hepsini at.
At. Patır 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 at.
Hızlı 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 at.
At dostum at. Nasıl atacaksın? Olmadı mı?
Hayır.
Şu kafandakini de ver.
Olmadı.
<laughs> Pıt.
Aynen kafasının ucunda da var. Hayır olmadı.
Biz sana atalım. Biz sana atalım. Olmadı.
Olmuyor. Kartopu büyüyor.
Önceki bokstaki gibi hatırlıyor musun?
Evet.
Ama çok oymayalım. Karşı tarafa yazık.
Artık kazanacak.
At dostum.
Emin olabilirsin, kazanacak yani.
<laughs> Bence de bu ne hırs böyle Alican diyor.
Hangisi sence en uzun?
<laughs> Üflemeden bilemeyiz. Üfle dostum.
Hadi.
Aa, üfleyemiyor.
Ay getir ağzını daya. Evet.
Bence sarı.
Evet. Sarı en uzunmuş.
<laughs> Canlar güzel ses çıkartmıştı. Keşke bir daha üfletseydik. Ben çok severim.
Bu sesi de hiç sevmem diyor.
Ben sevdim dostum. Ben sevdim. Seni bilmem. Benim hoşuma gitti. Ben sevdim.
En iyi arı balını kim yapar? Ordu, Muğla, Adana, Amerika, Mars ve hepsi.
Hmm. Arı balını.
Arı yapar.
Arım, balım, peteğim hepsi değil.
Hayır, arı yapar. En iyi balı arı yapar. Ben böyle bir şey olduğunu, evet.
Aa, yine kelime oyunu. Tabii ki de arı yapar. Kim yapacak dedi.
Ben biliyordum böyle bir şey olduğunu.
on liraya ihtiyacımız var. Buradan ne yapacağız paraları? on liraya fotoğraf.
E ihtiyacımız var da yerdekileri alamıyoruz.
Aa. Alamıyoruz dostum. Yerde bir sürü para var.
Para. Ay cebinde cüzdan var.
Cüzdana koyalım.
Cüzdanı yere at.
Atamıyorum.
Çıkmıyor mu cüzdan?
Hayır, cüzdanla alakalı bir şey olmuyor canlar. on lira al.
Hayır ya, ulaşamıyoruz.
Bunu cüzdana koyalım onu. Başka on var mı etrafta?
Bence cüzdanla alakalı bir şey ya.
Bence de cüzdan dışarıya çıkartmış ama ulaşamıyoruz.
Hey kardeş, cüzdanı versene.
Paraları atamıyorum dostum. Cüzdanla atacağım. on lira vereceğim sana ama yani yok, veremiyorum.
Ya da bizim ihtiyacımız var da bundan mı alacağız?
Öyle mi? Cüzdanı ver dostum.
Cüzdandan mı alacağız? Ya bir de ah böyle düşünebiliriz bak.
Ver do- Aa çıktı.
İçinden çıkart. İçine tıkla. Evet, bizim ihtiyacımız varmış, gördün mü?
Ben de çocuğun ihtiyacı var sanmıştım canlar. Çok ayıp. Hırsız mısınız? Hayır, öyle bir şey yapmadık tabii ki. Bizi öyle ithamlarla suçlama.
Yani fotoğraf çekiyor. Biz kendi rızasıyla aldık onu.
Yani şöyle bir şey olmadı. Oyun bu.
<laughs> Bir tavuğu beş dakikada haşlıyorsak beş tavuğu kaç dakikada haşlarız?
Yani yine beş dakika tek tencere yoksa. beş tencere varsa açarsak yine beş dakikada açarız. Ama tek tencerede sırayla açıyorsak yirmi beş dakika.
Tencere demiyor ama.
O zaman direkt yine beş dakika.
beş, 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 beş.
Bence de beş canlar.
Bak.
Yani aynı tencereye de koyarsak yine beş dakikada harcarız. Annenden ders alman gereken hala çok şey var diyor.
Annelere özen gösteriyoruz canlar.
<laughs>
Bu zavallı çocuğun da senin yardımına ihtiyacı var.
Hayır, bu çocuk kas yapmış. Hayır, örümcek var omzunda, bu örümcekten korkuyor. Örümceği alalım oradan.
Hayır, kızıyor, bağırıyor, baksana.
Hayır.
Hayır. Sopayı al döv.
Hayır, öyle şeyler yapmayız. Konuşarak çözeriz her şeyi canlar.
Hayır, bence bence at örümceği şeyin içine, suyun içine.
Bu örümcekle bir şey yapacağız. Elinin üstüne koyun, korksun.
Aa bak örümcek, aa.
Örümcek şey oldu.
Örümcek adam oldu.
Örümcek adam oldu. Yine günü kurtardın diyor. <laughs> Örümceğini kimyasala batırdık.
Ben de örümcek,
O kimyasal da gitti. O çocuğu soktu. Örümcek adam oldu.
evet ben de diğerini sokar diye düşünmüştüm.
Bilmiyorum canlar, garip oldu. Soru işareti yazan yere ne gelmeli? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bu hiç aklıma gelmedi.
Nasıl çözdü? Nasıl çözdüm? Ben bunu daha önce bir yerde görmüştüm canlar.
Niye?
Bilmiyorum nerede gördüm hatırlamıyorum ama hatırladım.
İpucuna bakmadan çöktüysen kocaman tebrikler sana dostum.
<laughs> Kolaymış.
Akvaryumumda on balık vardı. Eve geldiğimde altı tanesi ölmüştü. Akvaryumda kaç balık kaldı?
dört. Hayır.
Hayır, olmadı.
on balık vardı.
Akvaryumda on balık vardı. altı tanesi öldü. Kaç balık kaldı?
Akvaryumunda on tane balık vardı. Tamam, eve geldiğimde altı tanesi ölmüştü. Ha, yine on balık var.
Hala akvaryumda diye soruyor. Evet.
Çünkü ölen balıkları çıkarmadığı için yine on balık var.
Ölenlerle birlikte çıkartmadı.
<laughs>
Bir hemen şu akvaryumu temizlesin.
Bence de dostum, bence de.
Wow. Çaldıkları elmasları nerede saklıyor olabilirler? Bunlar elmaslar mı?
Hmm, şapkanın altında kesin.
Oo, saçı çıkıyor.
<laughs>
Burada.
Canlar, elması çok kolay bir şekilde bulduk.
Çok fena.
Ya bilmiyorum, bence de iyi iş çıkarttık canlar.
İyi iş dedektif.
Beğendiyseniz devamı gelsin istiyorsanız güzel beğeni atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.